Topu nereye attık? Ka- kayda girdim kanka.
Top cebinde.
Ben sadece maketle geldim.
Arkadaşlar şimdi Gümüş'ün yanında kefaller de oynadı. Bizi değerlendirdi burada. Aa, yanlış topu almışsın kankacığım. Bak, diğeri var ya. Bu, bunun klipsisi vardı arkada.
Klip.
Gitti mi o gene? Gitti.
Abi mal bu çocuk.
Gel de sövme bu şeref.
Evet. Oğlum şu an tik tak tik tak ha. Güneş battı batacak.
Battı batacak evet.
İki tane alsak kar. Allah! Şu tut.
Ne güzel.
<laughs> Oy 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 oy. Bremen sen, sen bizi duman ettin Bremen.
Abi çok ilgilenmiyor. Sen yalnız oraya biraz ekmek atman lazım.
Kanka ekmeği ben şimdi kefale kullanacağım ama.
Bak bir parça at lan.
Tamam. Kenarından.
İçi var ama.
Kenarından atarım.
Oğlum geri dön, geri koş. Ya yanlış takım almışız.
Yanlış topu almışım.
Ay, yanlış şey almışız. Top parçasını. Hadi hızlı gel, hızlı. Bir iki üç tane de kefal alak da Onur abi akşam güzel bir ziyafet çekti.
Vay Bremen be.
Geçen sen bize yakaladın, şimdi biz sana deneyelim.
Adamsın kanka.
Ha, ha geldi.
Abi bu takımdan kefalsiz eve dönmem imkansız.
Oğlum su altı yapayım mı lan Bremen?
Ne şey mi şimdi?
Onur abi kendi yaptı abi onu kendi şey.
Çektim gene su altını.
Ee, alta bak, alttakine bak.
Uy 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 uy.
Ee, şey bildiğin kefale şey yapıyorsun. Pansuman falan yapıyorsun.
Ne oluyor lan?
Allah.
Güzel zevk, o da zevk.
Basıyor basıyor. Taşı takmasın ha Bremen. Çok da pay verme.
Yok yok, bu iler, ilerideyim.
<clears throat>
Bakmasına izin vermiyor.
Bunun yakına mı atıyorum elini?
Yo abi sallıyor.
Ha, sallıyorum.
Kongocan.
Ucunda ekmek oluyor.
Ha bitti.
Abi bu takımın normalden farkı şey.
Ekmeği
E, normal istavrit çaparisi hani atıyorum şey ya. sıfır on altıya sıfır on mesela ya.
Aha.
Bu sıfır sekize sıfır sekiz misina.
Ha sekiz sekiz.
İncesi daha ince olduğu için daha iyi iş yapıyor.
Daha da ince.
Bir de iğneler o videoda vereceğim ben gene. Owner elli bin birin on sekiz numarası.
Abi biz o kadar sana şey yaptık, vermiyorum vermiyorum dedim de çocuk not defteri gibi WhatsApp'ta duruyor hala.
Üç tane geldi.
Tarzım yok.
Verdim işte şimdi.
He?
Üç tane geldi hacı. Al.
Verdim şimdi. Ama ben size o gün beş altı kere söylemiştim kanka.
Aynen.
Siz yazmadınız diye bir daha vermeyeceğim.
Çekildi balıklar Onur.
<laughs> Atarız yavrum.
Güzel ekmek hamuru yap abi, çok da
O nereye gitmiş ya, gelmesi uzun sürdü.
takım çok abi şu an.
Şimdi şeyden kadar.
Ben onu sarar kaldırırım kanka. Şeyin içine koyarım.
Aynen.
Bir kilo oldu ha şu an.
Çünkü o çok böyle mantıklı bir takım.
Bremen.
En azından
Yani hiç balık yoksa bile aynen zevkine
Kapamadın oğlum.
güzel yani.
aynen.
Kapamadın bak Allah hayvan buradan gitti ama.
Gel gel kedi alırsın sen.
Selamünaleyküm.
<laughs> Hoş geldin moruk.
Basayım üstüne.
Yok abi.
Şey verim abi sana.
Şey yapmamamız lazım.
Şöyle şurada ayağımın arasında kalsın.
Bas abi ya.
Gideyim bir iki tane daha toplayayım abi.
Yeterli bu, yeterli bana.
Ama çok sert basma abi, patlatma.
<clears throat>
Oradaki burunda kız vardı. Abi nasıl bakıyor, bana nasıl bakıyor dedi.
Atladı galiba değil mi?
Yemin et.
Bisikletin çok güzelmiş, yakışıklı çocuk dedi.
Harbi mi?
Ben, ben de yerim seni. <laughs>
Deseydin arkama binebilirsin. <laughs> Veya önüme.
Tövbe
Gideyim alayım abi.
<laughs> Dur oğlum, kayıttayım ya.
estağfurullah. Tövbe estağfurullah. <laughs> Onur abi niyeti bozdu.
Kankalar hazır mısınız? Hazır mısınız?
Kaan üsttekine yapış.
Dehşet. Hepsine yapış kanka. Hepsi dehşet.
Abi takımı ver ya.
Alt, alttaki de güzel.
Kanka alttakine direkt al. Alttaki ucuna duruyor. Üstteki üstü, bir üstü bir üstü. Ha o. O ucuna duruyor. Diğerleri düşmez.
Nasıl açılmaya başladı.
Açılsın abi daha bir zahmet ya. Bok kokusunda.
Tamam, onları bir yol kovaya koy. İşte o yüzden. Onları bir yol kovaya koy kanka.
Aldı mı şu?
Aa.
Alsın. O da nasibini ye. Bir yol koy kovaya kankacığım.
Yemli olan mı gitti?
Yemin abi.
<laughs> Dur ben açayım sana. Sen bunu al ben açayım.
Neredeler abi?
Şu alttakini bana bırak.
Abi ben geçen bir hafta önce ellerimi paramparça ettim.
Bunu sen al.
Parmaklarımı. Lanet olası hep kesti. Bir de öyle bir kesiyor ki güzel kesiyor. Hissettirmiyor.
Neşter gibi keser abi, ayık ol.
Hiç hissettirmiyor ya.
Aha. Benim parmağımda da var şu an kesik bir haftadır.
Elime sıçtı be abi. Ben şunu temizleyeyim bir de ishal mi?
<laughs>
Kankacığım havyar onlar, korkma. Bok değiller.
Abi yarına da ona da var ya abi, yeter artık elimize sıçmasın ya.
Havyar oğlum onlar, Allah Allah.
Bırakmasın abi ya, istemiyorum ben yumurtalık mıyım?
Oğlum onu millet kaç para veriyor sana, haberin var mı?
Sen şimdi bir şeyler tamam abi değil mi?
<laughs>
Bak sen desin biliyor musun?
Aynen. Tamam. <laughs> Tamam anladım.
Tamam.
Bak abi şimdi izle bak. Sana aynen sana şimdi
Et, etli o bir de.
Üf.
senin de gümüşleri dağıtıyorum abi, haberin olsun.
Kanka az ileri atsan onu. Bir, bayağı bir ileri at be.
Tamam sen sen çek, ben seni bekliyorum.
Keşke bez getirseydim.
Çıkayım mı?
Yok ben seni bekliyorum.
Sorma abi ya.
Tamam.
Beklerim.
Bir beş saniye.
Şurada yıkayayım.
Ölümüne her şeyi.
Ha orada az önce de yıkadık.
Eyvallah. Bir beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç. Bekle abi, oradaki balıklar dolsun ya, boş ver.
Abi fullemeye çalışsam bütün iğneler dolu geldi.
Tamam, çıkıyorum. Kanka şu an ona uğraşıyorum zaten de yola düşüyorlar.
Ümit değişelim mi kanka, sen onları toplasın.
bir. Yok sen toplayacaksın.
Kanka ben toplayamam.
Gel gel, yardım yardım.
İki. Kaan Kaan koş.
Yardım. Bu rekor. Oo, bu rekor, altlarda dolu.
Abi sen de bir e, abiye el atarsan çok iyi olur.
Abi imdat. İmdat abiler, imdat.
Hepsini nasıl toplayacağız abi ya?
İmdat abi, sen de yat.
Çek çek kanka, bir şey olmaz, ne olacak?
<laughs> Dikkat edin takıma.
Bir şey söyleyeyim mi? Abinin ip de yalnızca ip ha.
Kanka hızlı hızlı alıp atalım da var.
Ha.
Abi hiç böyle ip yokmuş gibi. Ama hep bombeli.
Bombeli az önce bombeledi ya.
Bombe derken düğün mü?
Yok şey veriyor.
Düğüm oldu kendiliğinden.
Ha, sıkıntı.
<coughs> Kanka aşağı düştü.
Şu diğeri kalsın mı?
Aşağı mı düştü abi?
De orada bak, de orada, de orada, de orada.
Bir tanesi aşağı düştü gitti.
Kaan kayada kayada aa yapıştı piç.
Aldı, aldı.
Alamadı, yok aşağıya kaçtı.
Köpek aldı aldı.
<laughs> Aldı. Suya girdi onun için. Bak çıkamıyor. <laughs> Suya girdi.
Aa mal kaldı.
Aldı ama. <laughs>
Bizden daha iyi tutuyor.
Tamam salla.
Abi bir tane daha var abi.
Salla kalsın.
Oğlum baksana şuna ya. Yesem var ya abi. Baksana abi şuna boşalttılar elini şöyle.
Uf be.
Yavaş bu oğlum, yavaş.
Ne şey yapıyor ya yapış. Abi var ya çok pis bir yapış.
Büyük geliyor. Siz burada mısınız?
Biz buradayız.
Benim kamış kalsın sende. Ben gideyim sigara.
Tamam biz buradayız abi. Geceye kadar buradayız biz.
Biz geceye kadar kalamıyoruz maalesef, maç var.
Ne maçı lan?
Ben maç maç yok abi, Yiğit kalıyoruz
Trabzon'la bir
Balık varken ne maçı?
ya.
olsun abi bir de ya Kaan ağzına tükürüm gittim bir de en kıllı yere sürdüm ben.
Kanka çok hızlı çıkartıyorsun gerçekten. Aldın mı?
Abi o kaya balığı ya.
Ne geldi?
Dokunma abi.
Kaya balığı.
Aa, kaya balığı. Ver onları kanka, abiye verelim.
Onda zehir yok, korkmana hiç gerek yok.
Zargana'yı kim atıyordu? Bir tane yavru daha geldi abi. Bu kovada su vardı. Ko suyu ne boşalttınız? Kovada bak abi bununla.
Tamam ya. Zehir yok yani, öyle korkmana gerek yok.
Ne oldu, kaya balığı mı? Korkma korkma. Ver abi bana. Çevir abi bana, korkma.
Aldı aldı.
Abi galiba takoz aldım.
Takoz geliyor abi.
Oo döndür.
Tak Oo yavaş yavaş.
Döndür yavrum, döndür. Oğlum oğlum takoz.
Takoz değilmiş oğlum.
Dön bana.
Daldır gitsin ya.
Dön bana dön. Çıkarım da.
Kanka daha demin çok güzel vurdu da bir şey.
Yok hiç bir ibne hiç kalmıyor burada abi. Şerefsiz. Bak çok
Bak şimdi şöyle yapalım.
Çok
Bakalım abi nasıl?
Ver bana kanka.
ya gelir mi böyle?
gelir.
Al abi.
Ama abi bir şey söyleme.
Ben sana nasıl sallayacağını göstereyim.
E, midye kabuğunu takınca olasılık daha yüksek.
Bir ekmek var mı bir parça?
He, o zaman kolunu takalım.
Yok abi. Hepsini daha demin sanırım.
Bir tane aldı gen alttan.
Üstüne bastım az önce de.
Tak abi.
Yiğit o dayı nerede?
Çok uzun sallıyorsun kanka.
Bir de ben bir tur da ben gideyim.
Ne?
Ekmeğe.
Ekmeği mi?
Kanka dayılara bir selam çak bakayım kim verecek.
He, ekmek.
Ya yok abi, adam pırtlik verdi şu arkasından.
Bisküvit al, diğer tarafa baksana kanka.
Nereye abi?
Arka buruna, diğer burun var ya.
Deneyim mi abi?
Dene.
Sen bana bisiklet abi, ben senin için eve giderim.
Gel.
Sen dene. Ben bu tarafta sigara alabileceğim bir yer var mı kanka?
Diğer buruna bir bak bakayım. Bir bayat da olsa da olur. Kanki taze olmasına gerek yok.
Yok abi burada
Suya atacağız zaten.
Yolun karşısında falan yok mu?
yolun karşısında Onur abi buranın hakimi. Biz buna
Onur abi. Buradan nereden sigara alabilirim ben abi?
Lan daha bindirmeden bindi lan.
Ama otelin yan tarafında bir tekel var.
Şu karşıda mı?
Aha, o, karşı otel var. Otelin yan tarafında bir tekel var.
Tamam abi.
Sorarsın gene orada.
Abi konumuna bakın.
Yalnız gümüşün tepesine tepesine atıyorsun da moruk balık dağılıyor, haberin olsun ha.
Yapacak bir şey yok abi. Birazcık da biz zevkini alalım yani.
Zaten bir metrekarelik taşı paylaşıyoruz seninle yani, o da olacak değil mi?
Ne abi?
Bak. Bak bak. Sallama böyle olur ha.
Abi ben de diyorum niye gitmiyor ya? Olta dönmüş de demek ki.
Dönmüş mü?
Kedi saldırmazsa inşallah.
Abi.
Bana çevir abi.
Toplayacağım abi.
Getir getir.
Eyvallah cansın. Şöyle indiriyorum. İmdat. Kedilerden imdat.
Yine bir hoş moştu yap abi. Daha demin.
<laughs>
Elime zıplayacaklar biliyor musun sanki?
Atlarlar abi bunlar. Kovalan kefal çalıyorlar.
Sorma abi ya. Şerefsizler.
Arkadaşım biri alıştırdı bunları kovalan kefal çaldırmaya. Baş harfi Selçuk.
Ufakları alacak mısın?
Onu alma abi. Şunu alttakini al. En alttakini. Aynen.
Kalsın mı?
Aha, o kalsın.
Bu da yutmuş ha.
Olsun. E, köstekten çekmezsen güzel olur abi. İğne kalabilir. Takım çok ince çünkü. İğne ağzına kadar yoksa.
Değerli abonemiz.
Değerli abonemiz.
<laughs>
Kö- lütfen köstekten çekmeyiniz. Ha, orada ekmek var. Onu çekip alabilir miyim çaparıyla acaba?
Gideyim atlayayım yüzüm iki de.
Lan!
Aha.
Dakika bir gol bir takoz geldi.
<laughs> Gelene bak ya.
Ne geldi?
Dakika bir gol bir takoz çıktı hemen.
Çok güzel vurdu abi. Daha demin, daha demin çok güzel vurdu. Abi burada lafım var. Şu iskelede bir lafınlar vardı abi geminin orada.
Ekmeği çekebilirsem süper olur.
Uğraşma oğlum, bir sürü var lan.
Sırtımı.
Kaç, kaçtı bu takım?
Abi dört kişi olta topluyor. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun sen bunu? Niye böyle?
Ne?
Takım niye böyle?
Kanka kaç yıldır kullanıyorum ben bunu sen biliyor musun? Şaşar lazım abi.
<laughs> Değil mi? Üç kova böyle.
<laughs> İkinci kovayı başlarım yoksa.
Ben do atarım abi ya.
Çıkar da sen göreyim.
Ha? Kendi yapıyor.
Kendim yapıyorum abi takımları.
Abi akşama desene ya.